Selo, Burikko Konuşuyor Podcastimsi. Bu videodaki her şey bir görüşten ibarettir. Aman da kimler gelmiş, aman da aman, merhabalar, merhabalar. Ee, şu an sesi kontrol ettim biraz önce. Birkaç kere ses kaydettim ama hiçbir sıkıntı olmadığını gördüm. Umarım olmaz. Hatta dur bir bakayım. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Ee, canım merhaba, hoş geldin kuzum. Ne yapıyorsun? İyisin inşallah. Şimdi efendim bugün bu konsepte ilk defa başlıyorum. Olayımız ne? Şimdi ben arkada gördüğünüz üzere makyaj yapıyorum. Hazırlanıyorum falan. Böyle bir makyaj yapıyorum arkada. Böyle rastgele bir şeyler. Bu arada sana da nasıl yaptığımı, ne yaptığımı gö- ne yaptığımı, ne yaptığımı göstereceğim. Ee, bu arada ben bu makyajı beğenmedim arkadaşlar. Hani gerçekten hiç hoşuma gitmedi. Videodan sonra e, uçlarını silip tekrar yaptım. Hani yapmak istiyorsan eğer bu makyajı, yani istiyorsanız daha doğrusu, ona göre söylemiş olayım. Heh. Ee, öncelikle Burikko Podcast, ay, Burikko Konuşuyor podcastimsine, podcastimsisine hoş geldin. İsmi neden Burikko Konuşuyor? Ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü konuşacağım yani ve konuşuyorum. <laughs> Şu anda biliyorsun ki. Podcastimsisi olayı da çünkü bu bir podcast gibi bir şey değil. Ve ben bir kişi de değilim. Sadece keyfime göre, keyfimin kahyasına göre konuşacağım ve bunu da bir içerik haline getirmek istedim ve o yüzden karşındayım. Ay saçıma bak. Ay tekrar bir gıcık oldum saçıma. Ay saçıma, saçım yok gibi davranalım. Her neyse. Bu arada yanımda şu yeni gelin sunumluğuyla gelen çikolatalar var ya, onlardan var. Geçen bir misafir getirmişti. <laughs> Ondan yiyeceğim ve kahvem var. Bu arada arada e, arkadaki kendime laf atabilirim. Yani emin değilim. Keyfim isterse yani çok da atacağımı düşünmüyorum ama bakacağız. Ve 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 e, ben hızlı konuştuğum için ve arada böyle kelimeleri yuttuğum için bazı kelimeler bazen anlaşamıyor ve ben bazen kelime kuramıyorum. Bu böyle bir şey yani, yapacak bir şey yok. Hani bu benim lanetim gibi bir şey. O yüzden kusura bakma. Dün ses kaydı alacaktım podcast'ın bu bölümü için. Fakat aşırı sinirli ve üzgündüm açıkçası. Hani ve e, hani kendime hani yapacaksın bırak hadi alacaksın falan derken uyuyakalmışım. O yüzden şu an alıyorum. Kusura da bakma yani. Her neyse, anyway. Cemile Kaya'ya buradan selam. <laughs> Hmm.
Bugün genel olarak e, bu ilk bölüm olduğu için bir konu konuşmayacağım. E, genel olarak böyle Allah ha saydırma, sövme, millete e, çemkirme videosu olacak. O yüzden herhangi bir konu yok. Aklıma ne geliyorsa ilk bölüm olduğu için böyle e, şey yapmayı düşünüyorum yani. Öyle keyfime göre, keyfimin kahretişkosuna göre. E, ama siz de eğer şunu konuş bırak, bunu konuş bırak, şu an hakkında ne düşünüyorsun, bunun hakkında ne düşünüyorsun, bir konuş bakayım ne olmuş falan filan derseniz konuşurum. Biraz da araştırırım çünkü biliyorsunuz ki hiçbir bilgiciliğim yok, sadece öyle <laughs> boşuna konuşuyorum yani. Neyse her neyse ana ve çok güzeliz bye. Ee, ben bugün genel olarak biz gençlerin çektiği dertten konuşmak istiyorum. Biraz da gündemle ilgili hani konuşurum falan filan diye düşünüyorum. Bu arada hani dediğim gibi sonraki videolarda ne konuşmamı istiyorsanız yoruma yazın. Bu arada bu videoyu yüz kişi falan izleyecek. O yüzden her neyse. E, TikTok'tan falan gelen olursa yazın yani. Allah Allah. Bir de ben onun bir kaşını, ay bir kaşını ne? Bir kısmını şeyde koyarım. TikTok'a da bir bölüm koyarım. Yani oradan da gelirsiniz artık inşallah. Hı. Her neyse Ano Bey. Şimdi ben ilk öncelikle e, hay ben sizin ağzınıza sıçayım diyerek başlıyorum <laughs> arkadaşlar. Yani onca ülke, onca zaman varken bu zamanda Türkiye'de doğmak yani hmm, daha doğrusu doğmak diyeyim de yaşamak diyeyim. Gerçekten şansıma sıçayım yani. Gerçekten bu nasıl bir şans, bu nasıl bir e, zaman, bu nasıl bir çağ yani. Bu nasıl bir yer? Tabii ülkemiz hani cennet ülke, ne bileyim dört mevsim, zart zurt pırt falan ama yani şu an yemin ederim e, Türkler dışında herkes aşırı rahat ve Türkler olarak biz de e, ya bu arada çok da fazla e, abartmayacağım çünkü hayatımı seviyorum arkadaşlar ve Silivri'yi de sevmiyorum. O yüzden e, birazcık daha şey böyle e, kişiler, kurumlar veya olaylar dışında konuşmaya çalışıp biraz daha anonim saydırmaya çalışacağım. <laughs> Çünkü hayatımı seviyorum yani. Ha, haberiniz olsun Ano Bey. Bakayım. Hmm. Çikolata da güzelmiş. Ay, burada bir kahve yaptım da. Bu da büyük bir kahve. Arada da hametan perileri gelecek ve hametan da süreceğim tabii ki. <laughs> Çünkü ben hametansız yapamam. Her neyse. Dediğim gibi bu videoda bir konu olmadığı için aklıma gelen her şeyden bahsedip herkese giydireceğim. Çünkü yani gerçekten yani Allah'ım ya Rabbim. Bu arada konuşmam gereken bazı konular olacak gelecekte ama onları mesela sadece bir konu belirleyeceğim. Diyeceğim ki güzellik algısı. Heh, bunun hakkında ağzıma gelin. <laughs> Konuşacağım ama şu an genel olarak biraz daha yani dediğim gibi genel e, konuşmaya çalışacağım. Hı, ne demiştim? Yani onca zaman ve yer varken Türkiye mi? Yani Allah aşkına ne yaşıyoruz biz, farkında mısınız? Yani nereye gidiyor, ne oluyor, ne bitiyor? Geçen hastaneye gitmiştim. Hastanede arkadaşlar hani e, kan, kan verdiğim için tost falan alayım dedim. Tost ve çaya on yedi lira verdim falan. Canga beş lira olmuş. Ay gerçekten var ya. Ay her neyse. Onu bunu geçtim. Ekmek bile iki üç lira, iki buçuk üç lira ya. Simit bile üç lira. Simit üç lira ve ben çok küçük bir yerde yaşıyorum. Şimdi simit üç yani. Bundan birkaç ay önce de Simit Sarayı'nda bir böyle bir simit ve birkaç tabağın olduğu bir şeymiş. Ona otuz lira vermiştim mesela. Kız yeter ha yeter. Aa yeter ya. Ne yap? Kendimizi mi asalım? Bu arada sanki kendimizi asmıyormuşuz gibi gençlerdeki intihar oranı veya ne bileyim insanlardaki intihar oranının ne kadar arttığını da biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yeter ya. Ne yapmamızı istiyorsunuz? Ha, bir de şimdi güncel konudan konuşuyorum ya. Y K S'de baraj kalkmış. Ay, ay ne kadar başarı aman. Bravo. Eğitimi şu an düzelttiniz. Müthiş oldu her şey. Harika oldu, müthiş oldu. Ya şimdi üniversiteler boş kaldı, öğrenci yerleştirelim diye asla değil bu. Ya da ne bileyim özel üniversitelere öğrenci gelsin, oradan para kazanılsın diye asla bu kaldırılmadı biliyorsunuz ki. Tabii tabii. Ve geçen sene e, öğrenci yerleştirilme yüzdeliğinin azalması, başarının düşmesi. Ay acaba neden? Dur bakayım neden acaba? Hmm. Aa, aa, ben bunun cevabını biliyorum sanırım. <laughs> Her neyse. Yani gerçekten var ya. Yani bize gerçekten bir gençlik borçlusunuz. Bu arada otuz sekiz defa genç, gerçekten dedim çünkü gerçekten. Saçıma baktım ay yine kıl oldum. Ay saçım mavi yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Ama yani şu yanlarının bile uzaması lazım. O zamana kadar yani bu kiko gibi geziyorum Allah'ım yarabbim. Ha bak sol tarafı kötü yaptım işte. Sonra fark ediyorum. Burayı dağıtacağım. Neyse. Bak gerginliğimi bozmayayım. Heh. Dün demiştim ya bayağı e, ağzıma geldi her şey. Bayağı hani böyle aşırı sinirlendim, aşırı üzüldüm falan filan. Ama kendime konuşacak şeyi bulamadım. Çünkü konuşuyoruz konuşuyoruz arkadaşlar. Böyle sadece giydiriyoruz. Hiçbir şey olmuyor yani. Öyle sadece biz yaşadığımızla kalıyoruz. Ve yaşanılanlarla kalınıyor.
Yani ne diyeyim, yazık ya. Yazıktan başka bir şey diyemem. Keşke her şeyi öğrenirken bir de kul hakkının ne demek olduğunu öğrenselerdi yani. Hmm, komik ve üzücü. Trajikomik diyeyim. Alınan kararlar, yapılan şeyler. Yani haklar, özgürlükler falan. Ya ne bileyim ya, hiç hoş değil. Her neyse, başka hmm, şu an aklıma gelen şey var mı? Kahvem. Ya şimdi e, her şeyi konu olarak konu baz alıp öyle videolar yapacağım için şu an full genel konuşuyorum ve hani hangi birini konuşsam bilemedim. <laughs> Çünkü o kadar fazla dert var ki. Zaten o yüzden de bu podcast'te bayağı konu çıkacak yani. Sağ olsun ülkemizde bayağı dert olduğu için hepsini konuşabiliriz. Ya da herhangi bir öneriler falan filan. O yüzden çok mutluyum. Şu an bu arada odamda geziyorum çünkü canım sıkıldı yani. Hmm, umarım bu video izlenir de ben de e, çekerim. Çünkü eğlendim şu an. Hoşuma gidiyor böyle konuşmak. E, kendimi iyi hissediyorum. <laughs> Biliyorsunuz ki TikTok'ta full yayın açıyorum. Orada da asla çenem susmuyor. O iyi hissettiriyordu bana ve burada da bayağı bir şeyler yapmak güzel olabilir. Her neyse, şimdi aklıma direkt gelen bir şeyden bahsetmek istiyorum. <sighs> Yine ben e, sizin ağzınıza sıçayım arkadaşlar. <laughs> Ya bir insan kendinin dışında bir insan gördüğünde farklı düşünce veya ne bileyim farklı görünüş, her şey olabilir. Niye bunun kafasını ezmeye çalışırsın? Sana ne? Senin özgürlüğünü kısıtlıyor mu? Sana bir şey yapıyor mu? Yapmıyorsa senin umrunda olmaması gerekir. Ay yok şöyle, ay yok böyle. Ay bu ne? Ay bilmem ne. O sen git bu tipe bak. Daha kendisi anonim hesaptan gelmiş tipe bak. Senin var ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya biliyorsunuz ki ben e, gayet hani bu konuda sorun yaşamayan bir insanım ama başka hesapların e, yorumlarına girdiğimde veya ne bileyim canlarına girdiğimde üzülüyorum yani. Çünkü hani ne kadar kötü kalplisiniz ya. Hani size ne? Anladın mı? Size ne? Size ne yani? Ay yok şöyle, ay yok böyle. Ay sen tipine bak, bu tiple bu mu yapılır? Yok şöyle, yok böyle. Ay sen kimsin pardon? Atanamayan peygamber, tövbe estağfurullah ya. Ay sen kimsin yani? Aa dur. Loser'sın. Doğru ya. <laughs> Gerçekten boşu boşuna var ya. Ya tabii onların da boş konuşmasına şey yapmamak lazım ama böyle anlatıyorsun anlatıyorsun, bazıları da böyle ay var ya kin ve nefretten kendini böyle kin ve nefretle yoğurmuş. Tamamen nefret ve kine dayalı bir karakteri var. Kız ne bakıyorsun? Ne var? <laughs> Kameraya bakmışım da. Ay neyse. Yani hiç mi hayatında sevgi görmediniz? Çok üzücü yani. Bu arada umarım seste sıkıntı olmuyordur ya. Lütfen olmasın. Tekrar kaydetmek istemiyorum çünkü gayet güzel çıkıyor şu an bence. Gayet güzel konuşuyorum çünkü her zaman olduğu gibi bu arada yani. Anyway. Um, yani dediğim gibi sadece bence hayatınızda sevgiye ihtiyacınız var. Ya bu arada, bu arada sevgi de karın doyurmuyor bu dönemde biliyorsunuz ki. Hani o kadar fazla e, zor bir dönemdeyiz ki insanlar artık e, hani bu para ekonomi olayından o kadar sinirli haldeler ki hani yani, e, hani adam diyor geçinemiyorum ya diyor, geçinemiyorum diyor ya, geçinemiyorum. O yüzden bu nefreti de anlayabiliyorum. Yani üf, yani var ya dönüp dolaşıp her şey yine aynı şey geliyor ama e, gerçekten biraz sevgiye ve biraz da ekonominin düzelmesine ihtiyacımız var yani. Çünkü hiçbir şey yapamıyoruz. Hiçbir şey yani, hiçbir şey. Bak var ya yine aklıma bir şeyler geliyor, sinirleniyorum. Neyse. Bu hangisi ya? Burada A S M R. <laughs> Hmm, bak şu uzun daha güzel. Ama yine dediğim gibi biz konuşuyoruz da kime konuşuyoruz, neye konuşuyoruz? Sanki bir çözüm olacak. Yani var ya. Çakıl sakin ol. Çakıl bizim kuşumuz da arkadaşlar. Şu an birazcık ötüyor da kuş öttü yani. <laughs> Ay S J Mizaj X'de. <laughs> Ay her neyse. Ha dediğim gibi şimdi bu ilk bölüm olduğu için ben de aklıma gelen her şeyden biraz bahsediyorum. Sonraki bölümlerde hani konular belirleyip onlar hakkında konuşacağım ama bu ilk bölüm olduğu için biraz daha böyle hani mantığı anlayın tarzında veya seviyor muyuz, sevmiyor muyuz ya da ben beğeniyor muyum, beğenmiyor muyum, nasıl olmuş, nasıl bitmiş. Biraz daha olay o aslında diye düşünüyorum. Öyle yani.
Bakayım ne kadar kalmış. Hmm. Arkadaşlar son bir beş dakikamız falan var. Yani genel olarak böyle e, bir çağırış oldu açıkçası. Böyle bir ay ben sizin e, gelmişinizi geçmişinizi diyerekten hmm, bir bölüm oldu diye düşünüyorum. Bu arada masam sallanıyor. Niye sallanıyor bu sürekli? Ya benim masam gıcır deyip gıcır deyip duruyor arkadaşlar. Ve bu aşırı tilt edici. Sanırım vidası gevşedi ama ben asla bunu kaç aydır sıkmıyorum ve bakın şimdi. Şuna bak. Allah'ım yarabbim ya. Bu arada göz makyajım çok iyi olmamış mı? Beğenmedim dedim evet ama bakın sol taraf biraz daha abartılı hani. O yanlış olmuş. Sonra ben bir de buna bir şey eklenti yapacağım biraz sonra. O da biraz fazla oldu ama onu biraz e, sildiğim için kö- kenarları o bayağı iyi oluyor. Yani haberiniz olsun. Öyle yapacaksınız, öyle yapabilirsiniz. Hmm, sonuç nerede var? Sonuç sanırım yok. Profil fotoğrafına koyarım ben. Videonun profil fotoğrafına makyajı koyarım. Oradan bakabilirsiniz. O biraz daha hani şu hmm, sol tarafıyla sağ tarafındaki şu ha, şu elimin olduğu yerde birazcık şey aşağısı fazla kaçtı. Orayı silebilirsiniz. O tarz bölümü de kaşımdan birazcık silebilirsiniz. O bayağı hoş oluyor. Ben öyle yaptım. Bir de burada aşırı hızlı davrandığım için basit bir makyaj seçtim ve böyle bir şey yaptım. Bakın beğenmiyorum. <laughs> Yani böyle bir şey yaptım. Genelde ben daha fazla böyle e, uğraşmalı, ne bileyim, e, işçilik gerektiren makyajları yayında yapıyorum. TikTok yayında yapıyorum. Zaten beni oradan tanıyorsunuzdur. Yani burada bunu izliyorsanız şu an. Neyse, Anoway. Başka ne konuşabilirim ki? Bir bir düşüneyim. Sanırım konuşacak başka bir şey kalmadı. Ee, yani şu an tek temennim umarım daha güzel bir gelecekte var oluruz. Daha özgür, daha ee, herkesin var olabildiği bir dünyada oluruz umarım. Ama umudum yok gibi ama umudum umudum olması lazım çünkü hmm, bu zamanlar ve önceki zamanlardaki haksızlığa uğrayanları onurlandırmak için bunu yapmamız gerekiyor maalesef. O yüzden tabii ki pes edeceğiz ama e, pes edeceğiz derken hani umutsuz, umutsuzluğa kapılacağız ama pes etmeyeceğiz. Yani <laughs> deyip oturup ağlasam mesela şimdi. Ay Anoway ya, her neyse çok güzeliz, bye. Cemile Kayam. Ya Cemile Kaya'nın da Instagram'ı hala kapalı bu arada ha. Vallahi yastayım ya. Her neyse. <laughs> Saat altı buçuk olmuş. Ben size bunu kaç gibi yetiştiririm ki? sekizde falan koy, koyabilirim. Çünkü daha bunun upload'u var, yüklemesi var. Render upload'u.
Sonra pazartesi sevgililer günü olduğu için sevgililer günü için de bir makyaj yaparım herhalde. Ay bilmiyorum, bakacağız işte. Bu arada dediğim gibi konuşmak istediğiniz konular varsa aşağıya yazabilirsiniz. Ee, ve biraz daha e, kişi, kurum, olay ve kuruluşlardan e, bağımsız konuştuğum için biraz daha özgür konuşmaya çalışırım diye düşünüyorum. Yani inşallah. E, zaten izlenmeyeceği için yani biliyorum. E, çok fazla sıkıntı olmaz yani, biz bize gibiyiz. Öyle. Hmm, başka ne diyebilirim kızım? Bir de sürekli izlenmeyeceği izlenmeyeceği için diyorum yani. Belki izlenecek değil mi? Belki. Neyse. No pain no gain diyoruz. Bu arada bakın. E, gözümün pınarlarını da eyeliner çekiyorum. Daha sonra da son kez de şey yapacağım sanırım. Biraz daha kırmızıyla mı ekleyeceğim? Emin değilim. Ha böyle izlemek iyiymiş ya. Hmm. Ben diyorum insanlar benim yayınımı neden, neden bu kadar izliyorlar? Demek ki bu yüzdenmiş. Şimdi bakın ucuna biraz daha. Hmm. Ben kalemin ucu yazmamıştı. Evet. Ay bu arada önceki videoda biliyorsunuz saçımı platin yaptım. E, saçım bayağı yandı arkadaşlar. Yani bayağı yandı bildiğiniz. Ben de kese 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 bu hale getirdim. Şimdi mavi yapacağım saçımı. Yapamamıştım ya önceki videoda. Şimdi mavi yapacağım. E, haftaya falan yap- yapacağım diye düşünüyorum. Çünkü e, yanlarım yok. Yanlarımın biraz uzaması lazım. Sonra maviye geçeceğim. Öyle yani. Vallahi. yirmi dakikadan beri konuşuyorum neredeyse. Maşallah bana. Tüh, maşallah. Daha fazla bu videodan görmek istiyorsanız dediğim gibi beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Ne konuşmam gerek, ne konuşmam gerek değil. Ne konuşmamı istiyorsanız onu konuşabilirsiniz. Umarım böyle bir iş yaparken dinlemişsinizdir, hoşunuza gitmiştir, öğrenmişsinizdir. Biraz daha bir de ekstra olarak bu kadar ciddi konularla konuşmak istemiyorum. Hani bazen başka konularla konuşurum diye düşünüyorum. Çünkü böyle konuşa konuşa biraz da insanın canı sıkılıyor yani. O yüzden başka zamanda başka konularda konuşurum diye düşünüyorum. Bir de haftada bir videodan atarım diye düşündüm. Öyle. Şimdi bakın işte dedim, dediğim şu bordoluğu ekleyeceğim göz altıma. O aşırı kaçıyor. Ben sonra onu yayın, yayından, videodan sonra siliyorum. İşte özellikle şu an yaptığım yer aşırı yapacağım. Ve güzel olmuyor. Bir de kuyruğa da yapıyor. Kuyruğa da ekliyorum ama gerçekten iyi olmuyor.
<sighs> İşte onu e, şey yapacağım. Siliyordum. Sildim yani videodan sonra. Sizin haberiniz olsun. O kadar fazla abartmayın. Çünkü ben şu an bakın bayağı dağıtıyorum ama hmm, hoş gözükmedi yani. Öyle. Benim şu an konuşacaklarım bu kadar. Hmm, başka konuşsam bir şey yok şu anlık. Umarım Burikko Konuşuyor podcast'im sesini beğenmişsinizdir. Podcast'im sesi. Ama podcast'imsi yani. Podcast'imsi bu. Podcast değil, podcast'imsi. Çünkü Burikko Style diye ben sus biliyorsun anyway. Hadi kız dağıtamadım bir ya. Hadi bir dağıt şunu. Dağıt kız. Heh, dağıt. Heh, maşallah. Ay ne kadar da iğrenç oldu. Bakın aşırı abarttım. Bir de benim uygun da değil. Yani bakın bir de bak. Ha tip, tipe bak. Bir de hallere giriyorum. Ay senin haline. Heh, ee, ne oldu? Müthiş. Aslında çok da güzel kötü gözükmüyormuş ya. Ben daha kötü görüyordum o zaman yaparken. Çok da kötü değilmiş yani. Ay her neyse ama ben yani. Çek Gizem. Hadi Gizem çek. Çek çek çek. Çek Gizem çek. Çek Gizem çek. <laughs> Şimdi ben bu videodan da birkaç şey alıp, sahne alıp bunu TikTok'a atarsam çok iyi olur bence diye düşünüyorum. Çünkü ne kadar mantıklı. Çünkü benim kitlem TikTok'ta. Oradan görsünler, gelsinler, dinlesinler. Anyway. Yani bunu evet dağıtıyorum. Bunu dağıtmak işe yarıyor bu arada. Ay bit- bitemedi. Ha bitiyor tamam. Evet efendim. E, umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla görmek istiyorsanız beğenip yorum atabilirsiniz. Hoşçakalın. Şimdi klibe geçiyoruz. Bye. Hoşçakalın. Şimdi bak değiştirme gel. Bir, iki, üç. Evet efendim. Sonuç bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bakın ben de devam ettiriyorum. Evet. Hadi bakayım. Abone falan olun. Beğenin. Tamam canım benim. Hadi. Hadi öpüyorum. Tekrar dediğim gibi beğen, yorum at. Bir şey yap. Öpüldün canım beni. Görüşürüz. Bye.